Selamlar değerli hastalarım. Canlı yayın serilerimize devam ediyoruz. Her gün birkaç dakika sizinle birlikte olacağım. Bugünkü konu olarak yine çok fazla sorulan tuzak nöropatiler, sinir sıkışmaları üzerine durmaya karar verdim. Özellikle omuzdan başlayarak, boyundan başlayarak el bileği, ele kadar olan sinir sıkışmaları ve bunların tedavileri hakkında konuşacağım. Yalnız öncelikle şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Burada verdiğimiz bilgiler, web sayfasında verdiğimiz bilgiler, sosyal medyada verdiğimiz bilgilerin tamamı aslında tavsiye niteliğinde. Buradaki bilgileri alarak elbette ki bazı fikirler edinebilirsiniz. Yani amaç bilgi vermek ama asla buradaki bilgiler sizi muayene eden hekimin tavsiyeleri veya onun önerileri yerine geçmez. Bu temel kuraldır. Bunu hatırlatmak istiyorum her defasında. Mutlaka doktorunuzun söylediklerini dinleyin. Buradaki tavsiyeler, öneriler sadece hastalık hakkında bilmeniz gereken bazı temel prensipleri anlatmak, hatırlatmak veya varsa bu yüzden doktora gitmelisiniz, doktora gitmenizi sağlamak içindir. Reklam niteliği taşımıyor. Ek olarak da burada bildiğiniz, öğrendiğiniz şeyleri sakın doktorunuza dikte etmeyin. Ben de hoşlanmam, hiçbir doktor hoşlanmaz. Şimdi tuzak nöropatiler dediğimiz zaman sinirin adı üzerinde akla geliyor. Bunların olduğu yerler belli noktalar, belli anatomik noktalar. Nadiren bu belli anatomik noktaların dışında da sinirler tuzağa uğrayabilir, sıkışabilir, daraltılabilir. Bu durumlar tabii sinirin dışarıdan baskısına sebep olan yapının neden olduğunu ortaya koyduğumuz zaman ortaya çıkar. Ama klasik olarak tuzak nöropati dediğimiz zaman belli anatomik yapıların arasında sıkışması aklımıza geliyor. Buralar sinirlerin normal seyri sırasında daralan alanlarda olası bazı değişikliklerin yarattığı sıkışmalardır. Ekstremite dediğimiz yani üst tarafta sıklıkla gördüğümüz üstten başlarsak sıkışmalar tabii ki bu boyun fıtığından sonraki aşamaları konuşuyoruz şu anda. En üstte en sık gördüğümüz servikal kottan başlayalım. Servikal kot dediğimiz 7. Omurun çıkıntısının bir kaburga gibi hareket etmesi, uzun olması, doğuştan uzun olmasından kaynaklanan bir durum.
Bu durumda o bölgeden çıkan kök sinir ve o kök sinire bağlı olarak da o kök sinirin ilgilendirdiği tüm sinirler, kolda genelde ön kolda 3 ayrı ana sinir var. Üçünün birden de tutulduğu durum ortaya çıkar. Bir şekilde tutulduğu. Motor, kiminin motor, kiminin duysal liflerinin etkilendiği durumlar ortaya çıkar. Bunun tedavisinde biz göğüs cerrahlarıyla beraber giriyoruz. Çünkü bu bölgede sadece servikal kord da olmayabiliyor. Bazen akciğerin en tepesindeki oluşumlarla alakalı sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Burada da buraya en kolay ulaştığımız yol koltuk altından endoskopik olarak ulaşıyoruz. Nasıl diyeceksiniz? Kolunuzu şöyle kaldırdığınız zaman boyuna son derece yaklaşıyorsunuz. Bu alan bizim için, bu sinire ulaşmak için yeterli bir alan ve kaburgaya koltuk altından güvenli bir yol, çoğunlukla endoskop kullanarak o bölgeye ulaşıp o kaburga görünümündeki yapıyı çıkartıyoruz. Bu konuyla ilgili vaka sayımız benim 25 yıllık meslek hayatım boyunca çok fazla olmadı. Yakalamaya çalıştığımız vakalar. Eminim ki bu konuda çok çalışan hekim arkadaşlarımız vardır. Ben özel çalışan bir hekim olarak şu anda onu geçen ama 20'ye ulaşmayan vaka sayım var. Yine de kapalı ameliyat yapma konusunda zannediyorum en fazla yapanlardan biri olabilir. Bu seviyeden sonra en sık karşılaştığımız durum bu kez boyundan çıkan sinirlerin bir ağ oluşturduktan sonra dallandığı ilk dallardan bir tanesi olan supraskapular, supra infraspinatus kaslarına giden supraskapular sinirin sıkışması. Bu da kürek kemiğinin üstünde bir oyuk var. Bu oyuk incisura scapularis diyoruz. Bu oyun üzerinde bir ligament, onun üzerinde sıkışması ortaya çıkıyor. Burada hasta genelde sırt ağrısıyla bize çok gelir. Sırt ağrısı, omuz hareketlerinde ağrı gibi. Çok tipik, özellikle dış rotasyonda, o el üstünde, omuz üstünde çalışan kişilerde çok olur. Teşhis zordur. Zaten tuzak nöropatilerde en önemli şey elektromiyografi dediğimiz sinir iletim hızının ölçülmesi. Bu konuda çok iyi bir nörologla çalışmak durumundasınız. Daha doğrusu bu konuya özelleşmiş bir nörolog, iyi bir EMG olması gerekiyor. Bizim uyumlu olduğumuz bazı nörologlar var ve onları tercih ediyoruz. Ve son derece de teşhis de önemli. Eğer bu EMG'niz olmazsa çoğunlukla bu teşhisi koyamazsınız ve müdahale edemezsiniz. Ne kadar bu konu hakkında bulgular desteklese de. Maalesef sinir sıkışmalarının çoğunda, şimdi birazdan bahsedeceğim Strutter sendromu gibi durumlar dışında veya işte MR gibi radyolojik yöntemlerden çok faydalanamıyoruz. Yani mutlaka EMG gerekiyor. İşte bu durumda da EMG gerekiyor. Şimdi supraskapüler sinir çıktıktan sonra, bu boyundan çıktıktan, dallandıktan sonra incisura dediğim o bölgeye girdikten hemen sonra bir orada sıkışabiliyor. Bir de aşağıda yine kürek kemiğinin <clears throat> omuzla eklem yaptığı glenoid dediğimiz bölgede infraspinatus'a dal veriyor. Bu dal da sıkışabiliyor. Bu da çok sık görmeye başladığımız bir durum. EMG'si çok çok zor ama yine de faydalanıyoruz. Bu siniri daha önce açık cerrahiyle biz düzeltiyorduk. Yani supraskapüler sinir sıkışmasını daha önce açık cerrahiyle yine endoskopik bazı küçük insizyonlarla yapıyorduk ama son zamanlarda yine vaka sayımız giderek artıyor. Son zamanlarda artroskopik yapıyoruz. Artroskopik olarak omuz artroskopisinde kullandığımız yöntemleri kullanarak bu bölgeye ulaşabiliyoruz ve sinirin geçtiği insisuraya ulaşıp o bölgedeki sıkışmayı ortadan kaldırabiliyoruz. Supraskapüler sinir. Aşağıda ise infraspinatus'ta klasik artroskopi yapmak gerekiyor. Yani omuz eklemine girmek gerekiyor. Burada en çok sık olduğu durumlar labrum yırtıkları veya Bankart lezyonu veya SLAP lezyonu. Bunlar yırtıldıktan sonra kronik yırtıklar kist oluşturabiliyor. Kist oluşturduktan sonra infraspinatus'u tam boyun bölgesine dönerken sıkıştırabiliyor. Bu da çok ekstrem bir durum ama hastada çok tipik semptomlar verir. Hasta genelde spor yaparken ağrı, erken yorulma, güçsüzlük şikayetleri başvurur. Bu da artroskopik olarak öncelikle labrumu onarıyoruz. Ama sonra arkaya doğru görecek şekilde ilerliyoruz. Sinir gördükten ve gevşedikten sonra artroskopiyi sonlandırıyoruz. Yine omuz bölgesinde bazı boşluklarımız var. Kasların oluşturduğu boşluklar. Bu boşluklarda da sıkışmalar tarifleniyor. Kuadrilateral boşluk dediğimiz, trilateral boşluk dediğimiz boşluklarda da sinirler sıkışabiliyor. Bu ortopedik cerrahinin ana konularından bir tanesi. Henüz buraya endoskopik cerrahi uygulamadım ama çok nadir de olsa bu bölgelerde sıkışmaları tespit edebiliyoruz. EMG'nin bize bunu söylemesi lazım. Çok karıştığı için boyun fıtıkları ve ön koldaki durumları iyi bir nörolog, iyi bir EMG desteğiyle ancak bu teşhisler konuluyor ve çoğunlukla burada bu boşlukları daraltan diğer yapıların sorunlarından dolayı bu sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bir tümör lezyonu veya bir kemikten çıkan veya kaslardan çıkan veya lenflerden çıkan o bölgede yoğun damar, sinir, lenf yapıları var ve beraber o boşluğu dolduruyorlar. Bu boşluk geçildikten sonra <clears throat> kolda En çok sıkışan sinirlerden bir tanesi medyan sinir. Bu da doğuştan bazı yapılar, işte az önce bahsettiğim MR'da ortaya çıkabilen Strutter sendromu, Strutter ligament dediğimiz bir ligament var. Bu epikondilin hemen üstünde doğuştan gelen bir yapı, sertleşmiş bir yapı şeklinde olabiliyor. Bu yapının altında medyan sinir geçiyor ve bu medyan sinir burada sıkışabiliyor. Şimdi neden önemli bu? Karpal tünel herkes duymuştur. Yani neredeyse birçok kişi karpal tünel teşhisi alıyor. Bu karpal tünel teşhisi EMG ile konulsa bile eğer yukarıda yani iyi bir detaylı bir EMG incelemesi yapılmadıysa bu atlanabilir. Bu da atlanabilir. Aşağıda birazdan bahsedeceğim ikinci sıkışma yolu medyan siniri pronator sendromu, bu da atlanabilir. Yani biz ne kadar muayene etsek. Dolayısıyla her şey eğer bir boyun fıtığı yoksa karpal tünel sendromu diye değerlendiren bir hızlı bir muayene ve teşhis kanalına girdiyseniz burada bu Strutter ligament atlanabilir. Yani boş boşuna karpal tünel ameliyatı olma sebeplerinden bir tanesidir. Dirsek seviyesinden geçtikten sonra yine sık rastladığımız ulnar sinirin ulnar tünel dediğimiz bölgede sıkışması var. Ulnar sinir de serçe parmağına giden motor dalı ve işte dördüncü parmağa giden duysal hem arka tarafta hem de iç tarafta avuç içinde duysal kısmı alıyor. Avuç içindeki medyan sinir, dışarıdaki de bu kısımda dorsal dediğimiz bölgeleri radyal sinir sorumlu. Çok kolaylıkla anlayabiliyorsunuz böylece hangi sinirin sıkıştığını. Medyan sinirin ikinci sıkışma bölgesi pronator dediğimiz pronator kasların arasında sıkışma ortaya çıkabiliyor. Yine ön kolda bir başka sıkışma yolu, ön kolda ağrıya sebep olan ve teşhisi olan interosseöz sinir dediğimiz radyal sinirin dirsek seviyesine geldikten sonra derin dalının özel bir arc de Frossa dediğimiz kanala girme sırasında sıkışması söz konusu. Bu da ortaya çıkabiliyor. Yine teşhisi çok zor. EMG ortaya konması lazım. Hasta müphem ön kol ağrıları geliyor ve çaresiz kalabiliyorsunuz. Filmler normal. Bu da radyal sinirin motor dalının sıkışma, duysal dalının sıkışma bölgesi. Bu da cerrahi gerektiren bir durum. Ortopedik cerrahinin zor cerrahilerden bir tanesi. Bu bölgeye ulaşmak. Sinirlere çünkü zarar verebilirsiniz. En son en sık rastladığımız ulnar ve medyan sinirin sıkıştığı bir karpal tünel medyan sinir. Bir de ulnar sinirin el bileği seviyesine sıkıştığı bir bölge var. Ulnar sinir burada da sıkışabiliyor. Hamatum dediğimiz kemiğin altında. İki sıkışma noktamız daha var. Şimdi karpal tünelde bir cerrahi yöntem olarak biz avuç içine giden bir yöntem kullanıyoruz. Daha önce endoskopi kullandık ama endoskopide medyan sinirin gevşetmesini yeterince yapamadığımızı düşünerek bunlar 20 yıl kadar önce ben terk ettim şahsen ama yapan meslektaşlarım var, saygı duyuyorum. Biz şu anda açık cerrahi tercih ediyoruz medyan sinirde. Şu an için ama ileride bir teknik gelişirse endoskopi ile alakalı tabii ki endoskopik cerrahi tercih edebilirim. Diğer bölgelerde hep açık cerrahi yapıyoruz. Omuzda sadece şu an endoskopi ile tedavi ediyoruz. Zaten önemli olan cerrahinin yetkinliği, yeterliliği, efektifliği önemli. Açık cerrahi bazen gerekebiliyor. Medyan sinirlerimiz, karpal tünellere açık cerrahi tercih ediyoruz. Bunlar sinirlere yine aynı şekilde çok küçük yapılar olduğu için ve el bileğinin kapsüler ligamentleri çok karıştığı için açık cerrahi şart. Belki mikroskop gerekebilir. Bunlar sinir bölgede sıkışmasını anlamak için. Hepsi bulguları birbirini taklit ediyor. Bunlar sinir çok tipik olarak 4. ve 5. parmakta, medyan sinirde daha çok 1. 2. 3. parmaklardaki uyuşma, ağrı, güçsüzlük ve kaslarda atrofilerin ortaya çıkması kendisini gösteren bir durum. Aynı durum aşağıda da var. Bu ikinci canlı yayınımızda da bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Sonra tek tek omuzda ne yapıyoruz, dirsekte ne yapıyoruz, onlarla ilgili ayrı ayrı yayınlarda yapmayı planlıyorum. Katıldığınız için teşekkürler. Tekrar size iyi bir gün dilerim. Görüşmek üzere.